Gerçi şimdi biz öğlen de kılmak durumundayız zuhr-i ahiri. Ben hep zuhr-i ahir kılıyorum. Ve hiç kimse zuhr-i ahir kılmadan vaktine erişip de üzerimden henüz düşmemiş olan son öğlen 4 rekat olarak kılmadan cumadan çıkmasın. Kesinlikle mecburdur zuhr-i ahir. Neden? Çünkü bir yerde cuma kılma
Hocam bazı görüşlere göre siz Emevi namazı kılmış oluyorsunuz.
Emevi namazla alakası yok. Bunun meselesi nereden geliyor? Efendim, bunu Osmanlı döneminde de zuhr-i ahir'i koymuşlar. Hani şimdi Darülharp meselesinden yok efendim cuma olmuyor, İslam devleti yok da siz onun için zuhr-i ahir falan. Alakası yok. Zuhr-i ahir meselesi Cumhuriyet'ten sonra çıkan fetva değil ki. Zuhr-i ahir Osmanlı'daki fetvadır. Hadi diyelim İslam'a göre yönetilme meselesi. Niye? Çünkü zuhr-i ahirin sebebi cuma tek yerde kılınmalıdır. Ve cuma'da ilk tekbiri alanın namazı olur. Yani hangi cemaat önce başladıysa hutbeyi uzun okuyanların garanti namazı olmuyor. Yani namaz olmuyor derken ilk başlamamaları mümkün değil. Namaza ilk en kısa hutbe okuyan başlar. Hal böyle olunca bir yere toplanması da kaç milyon insanın mümkün olmadığından, hatta Bağdat'ta ta efendim İmam Ebu Yusuflar dönemini konuşuyoruz. Dicle'nin iki tarafı var. Bağdat iki tarafta kurulmuş. Arada tahta köprü var. Yani kaldırılabilen, açılabilen köprü. Şimdi bizim Galata'yı falan da açıyorlar ya arasını. Gemi geçsin diye. Öyle bir sistem işte o zaman. Cuma olsun diye iki tarafta da. Yani karşı taraf buraya gelmesi lazım olmasın diye iki tarafta cuma olsun diye köprüyü arada açıyorlar. İki tarafın da cuması sayı olsun diye. Yani en azından iki taraf bir arada birleşiyor. O taraf buraya gelmesi zorunlu olmasın.
Hocam bir ara verip öyle devam edeceğiz.
Bundan dolayı zuhr-u ahir mutlaka kılsınlar. Efendim son vaktini erişip üzerimden düşmeyen öğlen niyetiyle.
Evet.